Merhaba arkadaşlar, deneyimize hoş geldiniz. Deneyimizin adı suda batar mı yüzer mi? Malzemeler yaprak, toplu iğne ve su dolu bir kap. Hazırsanız başlıyoruz. Önce yaprağımızı suya atıyoruz. Gördüğünüz gibi yaprak yüzüyor. Şimdi toplu iğneyi suya atıyoruz. Gördüğünüz gibi toplu iğne battı. Bunun sebebi nedir? Gördüğünüz gibi yaprak yüzdü, toplu iğne battı. Bunun sebebi yaprağın kütlesi hafif, hacmi geniş olduğu için yüzdü. Toplu iğnenin kütlesi ağır, hacmi küçük olduğu için battı. Bu deneyde bana yardımcı olan kardeşime teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim.